Ya. Ben Kürdüm.
Aa, sıkacak sıkacak, kaç kaç. Aynen.
Vuruyor, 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 vuruyor. Abi korkuyorum, abi korkuyorum, abi korkuyorum.
Bunun anasını siktik mi? Amına koyduğumun çocuğu. Bunu şimdi bunun silahını bunun silahı alınacak mı Hasan?
Ha, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Hasan. Sana bak ya.
Silah G G. Hadi bakalım.
Orospu çocuğu.
Aa! Oo, quit mükemmel. Mükemmel.
Orospu çocuğu. Ya bunun anası da böyleydi ya. Var var bunun anası. La ananı sikeyim.
Aa, ne oluyor?
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım, kaç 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 kaç, ananı avradını sikim, kaç kaç.
<laughs> Orospu çocukları böyle kaçım var. <laughs> Amına kodumun çocukları. Sizin ananızı sikeyim, ananızı.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım, kaç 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 kaç, ananı avradını sikim, kaç kaç.